Herkese yeni bir videodan daha tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere Myteam kariyerimizin 42. bölümünden İspanya Grand Prix'sinden Barcelona Katalonya'dan herkese merhabalar. Görüyorsunuz işte İspanya Katalonya'da bulutlu bir hava var. Çünkü salma seansının ilerleyen dakikalarında yağmur beklentisi var ve yarışın da ilk kısmında yağmur beklentisi var. Evet, hemen özellikle Q1 seansının 5. dakikasından sonra bir yağmur beklentisi var ve biz de hemen zemin kuruyken hemen ilk dakikalarda piste çıktık ve kendi kuru zemindeki turumuzu atıp artık beklemeye geçmemiz gerekiyor.
We don't think it's going to stay dry for much longer.
Çünkü yağmur hemen bastıracak.
The rain could come at any moment, so watch out. Dry is definitely still not the fastest tyre at the moment.
Markanın da söylediğine göre her an yağmur başlayabilir. O yüzden hemen turumuzu atmak için piste çıktık. Bakalım atacağımız bu tur bizi kendimizi Q2'ye geçirmek için yeterli olacak mı? Çünkü yağmur başladıktan sonra yağmurun durması bir daha beklenmiyor. Evet. Bakalım. Artık turumuzun sonuna doğru ilerliyoruz ve orta sektörde en hızlı dereceye sahibiz. Daniel Ricciardo 1.17.3 ile şimdilik en hızlı turu kaydetti. Bakalım biz de hızlı bir turla geliyoruz. Bakalım kendisinden daha iyi bir tur atabilecek miyiz? Evet. Son sektördeyiz İspanya Katalonya'da. Bildiğiniz üzere Miami'de maalesef biraz geç gelen videonun sebeplerini zaten açıklamıştım. Ve gördüğünüz üzere kendi onboard kameramla sizlerle birlikteyim. Maalesef oluyor böyle sıkıntılar arada. En azından çözümü var. Çözümü olmazsa daha büyük sıkıntıydı. Bildiğiniz üzere. En azından çözümünü bulmayı başardık. Çözümünü bulamasaydı daha büyük sıkıntıydı. Evet, 1.16.6 ile hızlı bir tur attık ve yağmur başlamamışken bir tur daha attım hemen hiç ara vermeden. Şu an için o turu izliyoruz. Görüyorsunuz orta sektörde yine en hızlı dereceyi kaydettik. 0.3 saniyelik bir gelişimimiz var hemen ardı ardına attığımız turlarda. Bakalım bu turlar bizi Q2'ye geçirmeye yetecek mi? Şu an için Bottas liderliği aldı bizden sonra. Bakalım biz şu an hızlı bir turla geliyoruz. Kendisinden belki liderliği tekrardan alabiliriz gibi gözüküyor şu anda. Evet, iyi bir turla şu an için çizgiye doğru geliyoruz. Bakalım nasıl bir derece gelecek bizden. 1.16.4 tekrardan en hızlı tur derecesini elde ettik. Bakalım yağmur başladığı zaman nasıl bir iş ortaya çıkacak. Evet, şu anda artık seansın bitmesini bekliyoruz. Gördüğünüz üzere seans tamamlandı ve bakalım daha iyi turlar atan var mı? Tabii ki de yok. Aynen dediğim gibi Sergio Perez bizden sonra 1049 saniye daha hızlı bir tur atmış ve kendisini lider olarak tamamlamış. Evet, Q2'nin şu an için yağmurlu seansındayız Q2'de. Yağmur bastırmadan önce attığım son tur ve görüyorsunuz ardından kayma yaşayarak attığım bir tur. Biraz sıkıntılı bir tur, bakalım bu tur. Başlangıcı neden sıkıntılı bir tur, bakalım. Bu turun sonunda kendimizi Q3'e atmayı başarabilecek miyiz? Çünkü bundan sonra yağmurun bastırması bekleniyor. Artık iç lastiklerinden daha çok wet lastikler, o mavi logolu wet lastiklerin daha uygun olacağını söylüyor bize Mark. Bakalım bu tur bizim için çok kritik olacak. Yağmur zaten ilk başlarda çok da şey değildi.
daha yoğundu. Şu an için biraz yağmurun azaldığı bir dönemdeyiz ve o dönemi bekledim. Intermediate lastiklere uygun olan havada şu an çıktım ve turumu atıyorum. Ve tekrardan yağmurun bastırması bekleniyor. Marka söylediğine göre evet, bu arada Hamilton 1.25.3 ile en hızlı dereceyi kaydetti şu anda, yanlış görmediysem. Biz de şu an için bakalım kendimize yetebilecek bir dereceyle en azından kendimizi Q3 atabilirsek güzel olacak. Evet, son virajı geride bırakıyoruz. Q2 dedi. Son turumuzda bakalım kaç geldi? 1.26.4. Bakalım şimdilik 6. sıradayız. Ve evet, artık seansın tamamlanmasını bekliyoruz. Dediğim gibi çok fazla yoğun yağış olduğu için ve gördüğünüz üzere 1.26.4 ve 1.25.3 Hamilton derecesi 1.1 saniye geride. 10. sırada Q3'e geçmeyi başarıyoruz. Evet, gördüğünüz üzere yoğun yağış lastikleriyle beraber şu an için ilk turumuzu kaydediyoruz. Bakalım üst atacağımız turlarda bizi nereye getirecek bu turlar. Evet, şu an için Q3'teki ilk turumuzdayız. Bakalım Q3'te kendimizi daha yukarılarda başlayabilirsek yarışın daha iyi olacak. Çünkü yarışta da yarışın başında 10-15 tur civarı intermediate lastiklerle, yani geçiş lastiklerinin uygun olacağı bir hava koşullarında bir başlangıç yapılması bekleniyor yarışa. Şu an şöyle gözüküyor en azından. Bana gelen bilgi bu yönde. MFD ekranında. Bakalım yarış için avantajlı bir konum elde edebilecek miyiz?
The rain looks like it's going to be getting much lighter over the next 10 to 15 minutes. There should be more grip, but don't expect a dry track yet.
Evet, 10-15 dakika içerisinde yağmurun azaltabileceğini söylüyor ama şu an için zaten 15 dakika içerisinde seans bitecek.
Full wet seem like the best tyre.
Evet, son sektöre girmiş bulunmaktayız şu anda. Önümüzde bir Ferrari, sanırsam Ricciardo bizimle beraber ilerliyor şu anda. Bakalım biz de kendimizi ön sıralara yerleştirmek istiyoruz. Bakalım bu turlar bize yeterli olabilecek mi? Yani bu tur değil, bu turlar bize yeterli olabilecek mi? Valtteri Bottas en hızlı zaman derecesini kaydetti. Biz de şu an turumuzu tamamlamak için artık son virajları geride bırakıyoruz şu anda. Önümüzde Ricciardo turunu tamamlayacak bizden önce. Bakalım, bu arkayı kaydıra kaydıra çıktı. Çok da iyi bir tur değil bu arada. Bakalım bu tur bize yeterli olacak mı? Geliyor şu anda çizgiye ve 1.30.7, maalesef 1.5 saniye gerideyiz yaklaşık. Ve bundan sonra tur içerisinde yaptığım hata sebebiyle, bundan bir sonraki turda yaptığım hata sebebiyle aracın tabanına hasar verdim ve aracın tabanına hasar verdiğim için araç hasar onarıldıktan sonra çıkıp tur atabilecek zamanım kalmadı ve maalesef 3 saniye geride yağmur koşulları biraz daha iyileşmişti.
With qualifying finished, it's time to remind ourselves once again of our top three: Hamilton, Bottas and Mick Schumacher.
Maalesef tur atamadık ve 10. sıradan Barcelona Grand Prix'sine, İspanya Katalonya Grand Prix'sine 10.
Welcome along then to what promises to be another fascinating Spanish Grand Prix.
sıradan başlayacağız maalesef.
It's a race that saw Max Verstappen take victory on his first ever appearance with the Red Bull team in 2016, after that dramatic coming together of Lewis Hamilton and Nico Rosberg.
Evet, çok da kötü bir grid pozisyonu değil. Bakalım. Biliyorsunuz George Russell'ı da görmüştünüz az önce. 13. sırada kendisi elendi.
Will we see more moments for the scrapbook here today?
Konuşamıyorum bu arada, biraz garip oldu yani, bu kadar hata yaptım hatırlamıyorum daha önce bir videoda. Evet, 4.6 km uzunluğunda 16 virajdan oluşan takvimin en teknik pistlerinden birisi İspanya Katalunya, bildiğiniz üzere. Takış testleri de burada yapılıyor. Şu son 2 sene hariç. Hatta geçen sene de 2022'nin başında da buraya gelindi bildiğiniz üzere. Takımlar araçlarını test ettiler burada. Çok kritik bir pist. Aracın aerodinamik yapısını sorgulayan. Evet, İspanya'da grid'e beraber bakıyoruz.
Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race.
Bakalım cezalı isimler var mı?
An immense lap from Lewis Hamilton yesterday puts him on pole position, and Valtteri Bottas will line up alongside.
Evet, Lewis Hamilton gördüğümüz üzere az önce kendisi pole pozisyonu sahibi. Valtteri Bottas ikinci sırada. Eski takım arkadaşları yan yana.
Looking down the rest of the grid, we have Mick Schumacher, Ricciardo, Sergio Perez, and Gasly, Magnussen, Liam Lawson, Tsunoda, and the captain, Verstappen, Latifi, George Russell, and Norris, Ticktum, Leclerc, Esteban Ocon, and Guan Yu Zhou, Oscar Piastri, Albon, Shwartzman, and Lance Stroll brings the grid to a close.
Ama düşman takımlarla. 3. sırada Schumacher ve Ricciardo var. Ferrari ikincisi kapatmış. Perez 5. 6. sırada Gasly. 7 Magnussen, 8 Liam Lawson. 9 Tsunoda, 10. sırada biz varız. Yazı alan bir isim yok önümüzde. Verstappen ve Latifi 11 ve 12. sıralarda. 13. sırada Russell takım arkadaşımız, 14 Norris, 15 Ticktum, 16 Leclerc, 17 Ocon, 18 Guan Yu, 19 Piastri, 20 Albon, 21 Shwartzman ve 22. sırada Lance Stroll bulunmakta. Artık strateji ekranımıza doğru ilerliyoruz yavaş yavaş.
It's almost time for those 5 red lights to go out there.
Bakalım nasıl bir strateji bizi izleyecek.
Let's see who can prevail today.
Bakalım oyun nasıl bir strateji vermiş görelim. Tabi biz buna uymayacağız büyük ihtimal ama. Evet, yani 14-15. turlardan sonra yağmurun tamamen durması bekleniyor. Yakıtımızı ona göre ayarlıyoruz ve zaten ikinci pit stop gerçekleşmeyecek. Sanırsam orta hamurları geçebileceğimi düşünüyorum. Intermediate lastiklerden sonra duruma göre belki sert lastiklere de geçiş yapılabilir. Evet. Artık formasyon turu için her şey hazır. Son ayarlarımızı, son kontrollerimizi gerçekleştiriyoruz şu anda ve formasyon turu için her şey hazır şu anda. Hamilton'la beraber grup hareketlendirecek.
Here we go then, the formation lap is underway.
Biliyorsunuz iki galibiyetimiz var ve bir galibiyette Lewis Hamilton'ın var şu anda.
Dry wet conditions here today. Each driver will no doubt be mindful of the wet surface as they prepare to race around the track.
Fakat kendisi bizim puan alamadığımız Imola Grand Prix'sinde kendisi iyi puanlar aldığı için şu an için şampiyon lideri olarak bulunmakta Lewis Hamilton. Bakalım kendisini yakalamak istiyoruz, hatta geçmek istiyoruz. Bakalım bu mümkün olacak mı bugün İspanya Katalunya'da.
We're almost ready to start the race as the cars take their positions on the grid, with the drivers and teams making their final preparations.
Evet. Pit stop beklentisi böyle ama tabii ki de yağmur sürekli yağmayacağı için böyle bir pit stop beklentisinin gerçek olması mümkün değil. Evet. Bakalım yarışın ilerleyen durumlarında bir güvenlik aracı periyotları işleri çok karıştırabilir. Bakalım. Bakalım bakalım. Artık grid'e doğru yavaş yavaş grid pozisyonumuz için geliyoruz. Tsunoda'nın yanına yerleşeceğiz. Ön tarafta Hamilton ve Bottas eski iki takım arkadaşı yan yana kalkacaklar. Bakalım nasıl bir start bizi bekliyor olacak. Evet, en arkada artık Williams pilotunda geldi Albon. Albon da şu an için grid pozisyonunda yerleşti ve artık İspanya Katalunya'da her şey hazır. 5 kırmızı ışık yandı. Sönmesini bekliyoruz artık. Sönüyor ve yarışa başlıyoruz. Gördüğünüz üzere şu anda yan taraftan uçarak kalkan bir Verstappen var. Bakalım Verstappen, evet, uçarak geldi gerçekten, yanlış görmediğim üzere. Orada Latifi de uçarak geldi yan taraftan. Russell arkamızda kaldı şu an için. İki sıra birden kaybettik startın ardından Latifi'nin yanına gelmeye çalışsak da iç taraftan gelen bir Leclerc. Leclerc geldi şu an için iç taraftan, dış taraftan takım arkadaşımız Russell yan yana şu anda kendisiyle beraber, fakat kendisi ayağını gazdan çekti ve Kaybettiğimiz iki sırayla beraber 12. sırada ilerliyoruz şu anda. Ön tarafta Latifi ve Verstappen'in bir mücadelesi var. Latifi Verstappen yanına gelmeye çalışıyor şu anda fakat Verstappen de başka bir isime şu an için Lawson'a atak fırsatı denemese de kendisinin öyle bir fırsatı olmadı. Şu an için Latifi önümüzde bizi biraz engeldi. Biz de şu an için kendisi de atak fırsatı yapmaya deneyeceğiz. Dış tarafa doğru atıyoruz kendimizi. Latifi'ye karşı kaybettiğimiz sıralardan birini geri almak için Latifi içeride, biz dışarıdayız. Kendisi bize ufak bir temas etti. Şu an için kendisi dış kısımlara direnmeye devam ediyor. İkinci sektörün, düzeltiyorum. İkinci sektörün orta noktasına doğru ilerlerken şu an için Latifi'yi geçmeyi başardık ve arka düzlüğe doğru ilerliyoruz. Verstappen'in arkasında 11. sıradayız. Ön taraftaki isimler yan yana bir şekilde döndü. Hızlı sağ güzel virajı geride bıraktığımız zaman şu anda Verstappen ön tarafta tekrar kendi dış kısmı attı Tsunoda'ya karşı. Verstappen dışarıda, Tsunoda içeride. Sonra direnmeye çalışıyor Verstappen'e karşı ve resmen çok yavaşlattılar birbirlerini. Biz de arkalarına gelmeyi başardık. Sonra durmak zorunda kaldık belki de. Bu arada ufaktan bir çizgiyi kaçırsak da arkadan Latifi de düzeltiyorum, Leclerc hatta o kadar da yakın değil. Latifi sıra kaybetmiş bize geçtikten sonra, evet. Şu anda Verstappen'in arkasında, Leclerc'in önünde 11. sırada kaybettiğimiz bir sırayla beraber ilerliyoruz. Verstappen'e geçmemiz çok da iyi olmalı. Yani Verstappen McLaren ne kadar şu an çok da iyi bir performans sergilemese sezonun başından beri McLaren hala en hızlı 4. ya da 5. araç olması lazım ve zaten araç performansı da birbirine çok yakın. Evet, Leclerc şu an için bize karşı atak denemesinde bulunmaya çalışsa da kendisinin önünde kalmayı başarıyoruz düzlük hızımızla beraber. Ön tarafta Verstappen de Tsunoda'ya karşı atak fırsatı denemeye çalışsa da kendisi şu an için Tsunoda'ya geçmeyi başaramadı. Bakalım şu anda Verstappen ve Tsunoda nasıl bir yarış sergileyecekler. Çünkü geçiş yapmak çok zor biliyorsunuz Barcelona'da ve yağmurda da geçiş yapmak çok zor oyunda.
Got a lot of spare energy. Okay to use your overtake button.
Yani çok da iyi olmadı. Tsunoda'nın önünde olsa, Tsunoda'nın arkasında olsak belki Tsunoda geçebilecek tempomuz olabilirdi. Arkada ön tarafta sarı bayraklar var bu arada. Bir kırmızı araç.
Yellow flag.
Bir kırmızı araç, bir Ferrari yanlış görmüyorsam. Bakalım hangi Ferrari? Sağ tarafta motor arasıyla beraber Mick Schumacher. Mick Schumacher İspanya Katalunya'da maalesef yarışı kalmış vaziyette.
Green flag.
Mick Schumacher kendisi maalesef ki yarışı kaldı. Bakalım kendisi neler yarışlarda neler yapacak. Evet, şu an için takım arkadaşım Russell arkamıza geldi. Leclerc'i geçmeyi başardı. Ve şöyle bir karar aldım burada. Russell'a çok fazla direnmiyor. Çünkü Russell yani AI en azından bize karşı yağmurda daha iyi sürüyor ve biliyorsun önümüzde Verstappen var. Verstappen de bizim kadar iyi sürdüğü için yağmurda zaten, hatta bizden daha da iyi sürdüğü için kendisini geçmeme fırsatımız yok gibi bir şeydi. Ben dedim ki Russell Verstappen'le uğraşsın, ben de arkalarından onları takip edeyim. Zaten yağmurda geçiş yapmak gerçekten çok zor. Hani Tsunoda'nın arkasında olsam bile büyük ihtimal Tsunoda'yı bile geçemeyecektim yani, çünkü çok zor ve öyle bir tempo şu an için yok. Zaten gördüğünüz üzere gridde geçiş yapabilen çok az pilot var. Ve önümüzdeki düzlük hızı da iyi bu arada, biliyorsunuz Honda motoru kullanıyor AlphaTauri, yani onlara karşı geçiş yapmak gerçekten çok zor olacaktı. O yüzden dedim ki Russell'la Verstappen birbirlerini yesinler. Arada fark açılmıyor görüyorsunuz sabit bir şekilde.
Okay, the rain should be ending shortly.
5. tura derken var arkada sarı bayraklar var.
The dry lines come in quickly, so don't waste any time getting back up to speed.
Ne oldu? Arkada Leclerc. Leclerc kendisi az önce yan yanaydı kendisi de.
Inters seem to be the fastest tyre for now.
Yani tekrar savunmayı yaptık bakın, çok anlatmadım çünkü yine aynı şekilde geliyordu Leclerc ama kendisini bize geçebilecek fırsatı yoktu. Evet, burada bizle alakalı bir durum yok. Bakalım Leclerc'e ne oldu acaba? Leclerc arkamızda şu an çok normal bir şekilde. Kendisi burada aracın kontrolünü kaybetti ve yandan gelen Dan Ticktum'a çarptı ve Dan Ticktum'un ön kanadında hasar var. Leclerc'in aracında da hasar olduğunu düşünüyorum. Bakalım kendileri pit stop yapacak mı? Dan Ticktum tabii ki de yapacak da Leclerc pite girecek mi acaba? Enteresan olaylar oldu ve güvenlik aracı çıkmadı. Güvenlik aracı çıksa çok iyi olabilirdi ve 14. tura ilerledik. Hiçbir şey olmadı. Hala Russell'la Verstappen kapışıyor. Biz de arkalarından onları takibi sürdürüyoruz. Çünkü dediğim gibi yerden giriş yapmak çok zor. Zaten tempomuzda onlardan kalır yanı yok. Aşağı kalır yanı yok. Tamamen bir taktik izlemek istedim böyle. Bakalım bu taktik tutacak mı? Ve artık pist kurudu görüyorsunuz. Yağmura durdu. Bakalım. Bu turun sonunda pite girmeyi düşünüyorum ve sert lastiklerin daha uygun olacağını düşünüyorum.
Okay, we can take you this lap.
Bakalım. Bu kararımız bizi iyi bir şekilde yarış sonuna götürebilecek mi? Evet, şu anda son sektörü geride bırakıyoruz ve Valtteri Bottas şu anda 1.20.123 ile beraber en hızlı turu kaydetti. Ve evet, şimdi şöyle bir şey oldu. Dediğim gibi pit stop yapacaktık aslında fakat yani hem birinci sezondaki yaşadığım anılar aklıma geldi hem de Mark'ın hiçbir şey dememesi beni çok işkillendirdi ve bir tur daha stay out, yani dışarıda kalmaya karar verdim.
Looks like it's probably about time we change tyres. It's a bit of a crossover period for sure, but the longer we stay, the worse it's going to get.
Ve gördüğünüz üzere bu tura geldiğimizde harbiden artık pist kurudu. Ben artık yani Mark bir şey söylemedi ama girecektim ve gördüğünüz üzere Mark bizi içeriye davet etti.
Check your MFD for a new strategy option.
Yani biliyorsunuz anılar işte, anılar hep böyle kalıyor bir yerinizde.
Got that confirmed.
İçimde kaldı yani o hani o yarış yani nasıl oldu, ne oldu, neden öyle oldu hiç fikrim yok o zaman. Nasıl bir yarış geçirdik hala aklımda. Oyunun gerçekten çok sıkıntılı olduğu dönemlerde çıktığı dönemler. Evet, ufak bir su molası, hemen su molası, suyumuzu içtik burada. Burayı kesmedim bilerek. Evet. Dediğim gibi yani o anı aklımdan gitmedi. Mark'ın beni içeriye çağırmasını bekledim yani. İnatla içeriye çağırmasını bekledim. Bir tur daha erken girsek belki daha fazla avantaj elde edecektik, bilmiyorum. Ama işte maalesef kötü anılar işte izin vermiyor böyle ekstra işlere. Evet. Ortamlara geçmemizi önerdi oyun ve ben de Mark böyle önerince ben de ortamlara geçmeye karar verdim.
That was a fantastic stop, faster than we were expecting.
Görüyorsunuz lastikler bug'da yine her zaman gibi.
Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
Evet, şimdi yağmurdan sonraki çıkış turu bakalım AI ile nasıl bir fark açacak çok merak ediyorum. Yani AI'nin lastik ısıtması ve özellikle tutuş olmayan yerlerde inanılmaz bir tutuş bulması hala çok büyük bir problem. Bakın şimdi arkamızda Ocon, bakın bizim arkamızda bulunuyor zaten 4.5-5 saniye arkamızda yanlış bilmiyorsam ve kendisi 2 saniye kapattı bize karşı. Ve ön taraftaki pit stopları şu an için izliyoruz.
Okay, gap to the car ahead is 12.1 seconds.
Görüyorsunuz 2.5 saniye kapattı hatta Esteban Ocon. Yani Lando Norris aramızda 5.5-6 saniye fark vardı. Bakalım kaç saniye çıkacak ve onu bırakın, Russell'la Verstappen'in farkı 8 saniyeydi pitten çıktığımız zaman. 8 saniyeydi yani, inanılmaz gerçekten de attıkları turlar muazzam. Bakın Lando Norris 2.5 saniye düşürdü farkı. Yani inanılacak gibi değil yani, inanılmaz bir yol tutuşları var. Özellikle yağmurdan çıkışta ve yağmurdan çıkıp slick lastiklere geçtiğimiz dönemlerde zaten lastiklerimiz soğuk oluyor, soğuk oluyor. Artı pist soğuk, artı yol tutuşu sıfır olduğu için pistte yani ben o yol tutuşunu bulamıyorum. İmkansız o yol tutuşunu bulmak. Yani AI'nin bulduğu yol tutuşu gerçekten inanılmaz. Zaten lastik ısıtmaları hala ve hala çok OP durumda. Çok OP bir şekilde lastik ısıtıyorlar. Yani ben bir turda lastikleri zor ısıtırken kendileri yaklaşık çeyrek tur Hatta yani yarısı, hadi diyelim yarısı olsun yani. Yarı yarıya fark ediyor. En az 1 saniye alıyor yani. Görüyorsunuz işte Norris 3, 6 saniyelik fark 3 saniye indi yani. İnanılmaz. Yani şu an için Russell'la Verstappen'e de fark ediyoruz. Çünkü onların da hani Allah razı olsun yani lastikleri soğuktu. Isıtana kadar işte 1-2 saniye aldık onlardan ama neye yarar yani. Aralarında 1-1,5 saniye fark vardı aramızda.
The car behind's just got to medium.
Oldu size 5,5 saniye.
Car behind on a medium tyre now.
Bakalım bu farkı kapatabilecek miyiz? Evet. Yani bu durumdan tekrar yakınmak istedim. Her böyle yağmurlu yarış olup tekrar slick lastiğe geçtiğimizde ben bu duruma yakınacağım. Düzeltilene kadar yakınacağım yani. İnanılmaz bir yol tutuşları var. İnanılmaz bir yol tutuşları var yani. İnanılmazlar. Evet, 24. tura geldiğimizde şu an en hızlı ilk sektör derecesiyle beraber Tsunoda ve Verstappen, Russell ve önlerindeki Lawson grubunu yakalamayı başardık. Evet, Verstappen, Russell, Tsunoda geçti. Şu an için sıra bizde. Ufaktan bir öpücük kondurduk arka kanadına ve arka difüzörüne. Aracımızda bir sıkıntı olmadığını öğrendik ve ön düzlüğe çıkarken şu anda Tsunoda'nın arkasında ilerliyoruz. Çok süratli bir şekilde yaklaşıyoruz.
Okay, you're within 1 second of the car ahead.
DRS'miz açık. DRS'yi de açtık.
Get ready to use DRS for the overtake.
İyi bir şekilde yaklaşıyoruz şu anda. Çok süratli bir şekilde geldik Tsunoda'ya karşı. Kendimizi iç kısma doğru atacağımızı gösterdik kendisine ve kendisi de bize yer bıraktı. Kendisi içeride, biz dışarıdaydı. O Tsunoda bu arada inanılmaz bir şekilde tutundu. İnanılmaz bir yol tutuşu var kendisinin. Görüyorsunuz işte kendisi dış kısımda, biz içerideyiz şu anda. İnanılmaz bir mücadele var aramızda. Russell'la Verstappen'in 2022'de yaptığı mücadeleye benziyor şu anki mücadele.
No need to worry.
Ve iç tarafta kalarak Tsunoda'ya geçmeyi başardık. Gerçekten 2022 İspanya Grand Prix'sinde Verstappen ve Russell'ın mücadelesi geldi aklıma bu mücadeleyi yaparken. Evet, şu an 10. sırayı aldık. Ön tarafta Russell ve Verstappen önümüzdeler ve görüyorsunuz Lawson'da Russell'ın mücadelesi var arkalarında. Verstappen çok yakın, biz de kendilerine santim santim yaklaşıyoruz. Evet, Russell Lawson'u geçmeyi başardı ve önü açık şu anda takım arkadaşımızı önümüze bırakmanın asıl avantajını görüyoruz şu anda gördüğünüz üzere işte. Bu yüzden Russell'ı önüme bıraktım. Russell'a vakit kaybettirseydim kendisi şu an bizim de arkamızda olacaktı. Evet, Verstappen Lawson'un yanına gelmeye çalışsa da kendisini geçebilecek fırsata sahip değil. Evet, şu anda Verstappen çok yakınız. Bakalım dış kısımdan bir atak denemesi yapmayı planlıyorum. Dış kısma doğru atıyorum şu anda Verstappen'e karşı. Hairpin kısmında dönmeye çalışıyoruz derken Verstappen Mevlana oldu.
A new strategy available at the MFD.
Verstappen Mevlana oldu. Verstappen bize çarptı. Verstappen ön kanadımızı kırdı. Sarı bayraklar sallanıyor. Verstappen, Verstappen, Verstappen.
Green flag.
Verstappen sen ne yaptın Verstappen?
Okay, copy that.
Evet, güvenlik aracı var mı diye bakıyorum. Hayır, güvenlik aracı yok. İşte izliyorsunuz Verstappen'den. Tamamen bir pilotaj hatasından kaynaklanan bir problem ve Verstappen resmen Mevlana oldu ve 360 atarak bak göreceğiz şimdi tekrardan. Evet, yani inanılmaz, inanılmaz. Verstappen Mevlana olmaya karar verdi arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz işte şu anda. Ön tarafta Russell, Lawson, Verstappen işte. Yani Verstappen kendi kendine attığı bir spinle beraber görüyorsun çok da güzel spin attı ve çok güzel döndü. Yani denilecek hiçbir şey yok. Yani bizi buldu yine Verstappen'in attığı spin. Yani bir yarışımız iyiyse bir yarışımız çok kötü oluyor enteresan bir şekilde, çözemedim yani şu ana kadar.
You'll be able to push sooner once these scrub tyres are up to speed.
Ve maalesef ekstra pit stopla beraber hem biz hem Verstappen yarışı çöp oldu. Ve ön kanadımızı değiştirmek için tekrardan pite giriyoruz. Yumuşak lastikleri takacağız ve yarışı böyle noktalayacağız. Yani en azından yani 2-3 puan alacaktık belki. En az tur da bizdeydi zaten. Ama şu an için gördüğünüz üzere maalesef ki Puan potasının dışına düştük. Yani Russell'ı iyi ki de önümüze bırakmışım. Yani iyi ki de Russell'ı beni geçmesine izin vermişim. Çünkü Russell çok vakit kaybettirecek dedim. En azından o alabildiği puanları alsın takım için.
Perfect job from you and the crew there, mate. We're delighted with that.
Şu an için bir puanın bir önemi var. Çünkü Mercedes bu sene çok güçlü başladı. Görüyorsunuz Hamilton hala lider sanırsam yarışta, yanlış görmüyorsam. Yok, düzeltiyorum, bir Red Bull lider yanlış görmüyorsam. Mercedes'in biri orada. Evet, bir Red Bull pilotu şu an için liderliği almış vaziyette ama Hamilton yine bize karşı önemli puanlar kazanıyor. Red Bull'lar bu yarıştan çok iyi işler çıkartacak. Gördüğünüz üzere 1-3'ler yanlış görmüyorsam şu anda. Evet, hava koridorundayız Leclerc'in, yani artık çok da bir önemi yok geçiş yapmamızın ama Leclerc'i tekrardan gelip geçtik şu anda. 19. sıra 31. turun baş kısımlarına ilerlerken şu anda son 3 tur kaldı önümüzde. Maalesef Verstappen yaptığı bir Mevlana hareketi, bir Mesnevi'ye resmen benzetebileceğimiz bir dönüşle beraber Verstappen attı spinle beraber tam olarak bu noktada işte Verstappen şu an döndüğü yerde. Yani o dış kısmı aslında attım, hani dedim yani oraya tutunuruz döneriz falan. Verstappen enteresan bir spin atınca ayağımı gazdan çekti, fren de yaptım ama Verstappen döndü bize vurdu yani. Hiçbir şey yapamazdım orada maalesef ki. Evet, an itibariyle son iki tur kaldı yarışın bitmesine ve ön tarafta Verstappen Latifi'yi şu an kovalıyor.
You're starting to catch the car in front, but we need to look after the tyres.
Neye yarar ki, geçse ne olur geçmese ne olur işte ama işte Verstappen şu anda Latifi'nin sağ tarafından geldi.
You won't be making another pit stop.
Çok rahat bir şekilde 0 set yumuşak lastiklerle beraber geçmeyi başardı.
You're increasing the gap to the car behind by a few seconds per lap.
Latifi artık yolda duramıyor. Biz de yan taraftan kendisine karşı yeni yumuşak lastiklerimizle beraber gelip geçmeyi başardık.
Keep it up.
Nicholas Latifi'yi şu anda görüyorsunuz işte. Verstappen görüyorsunuz işte maalesef. Yani inanılmaz bir acemilik, inanılmaz bir amatörlük diyebileceğimiz bir hareket Verstappen'den. 32. turun artık sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Verstappen önümüzde, biz arkasındayız. Burada bir grup var ama neye yarar? Yani turlar bitti. Turlar bitti maalesef. Russell da sanırsam 3. düzeltiyorum, 5 ya da 6. sırada olması lazım. George Russell'ın yanlış görmediysem eğer 5 ya da 6. sırada olması gerekiyor. En azından kendisi takım için puanlar alacak. Evet, 30. tura geldiğimizde Valtteri Bottas yarışı kazanmayı başardı. Verstappen'in arkasındayız. Hani yani Verstappen yapamadığım geçişi bakalım şunu da yapmayı deneyeceğiz. Belki geçişi tamamlayabiliriz burada. Bakalım dış kısma doğru atıyoruz kendimizi tekrardan. Fakat oraya tutunabilecek kadar iyi bir yol tutuşumuz yok. Evet, Valtteri Bottas yarışı kazandı Red Bull ile beraber. Biz de artık yarışı 17. sırada tamamlamak için son viraj kombinasyonlarını geride bırakıyoruz. Evet, gördüğünüz üzere artık son virajlara dönüyoruz. Sağ virajda döndük ve son viraja doğru ilerliyoruz artık. Son viraja döndükten sonra maalesef iyi geçen, mükemmel geçen Miami Grand Prix'sinden hatta çok kötü bir İspanya Grand Prix'si. Yani çok kötü değildi aslında. Zaten kendi potansiyelimize yarışıyorduk ama maalesef ki yaşanan temasın ardından 17.
Okay, pick up rubber and bring it home.
sırada puansız bir şekilde kapatıyoruz yarışı. Evet, Russell günün sürü seçilmiş. İyi ki de Russell'ın önünü açmışım yani. Yarışa çok düşünmüştüm. Hani niye acaba keşke önünü açmasaydım diye ama iyi ki de önünü açmışım.
They've done it then.
İçime doğmuş demek ki böyle bir şey olacağı. Russell'ı engellememiş olduk.
Pick up.
Evet.
Valtteri Bottas yarışı kazandı. Bakalım Valtteri Bottas, Ricciardo, Hamilton, Perez, Gasly, Russell 6.
So let's see what effect this result has had on the drivers' standings. It's a great result for Lewis Hamilton, who moves further ahead at the top of the table.
sırayı almış. Russell, Magnussen, Lawson, Tsunoda ve Norris puan alan isimler. Evet yani Verstappen sinirinden podyum seremonisinde gösteremedi.
Let's focus on the driver of the day, Natalie Pinkham.
Kusura bakmayın, ben artık kaçıyorum.
Come on, who do you pick?
Videonun sonuna geldik.
Well, there's no question in my mind.
Bir sonraki bölümler için takipte kalmayı unutmayın.
It has to go to George Russell.
Görüşmek üzere. Bye bye.
What a performance. He's got every right to be proud of what he accomplished out there today.
It's time to check out the constructors' stand.